Evet, geçtiğimiz pazar günü Bakırköy'de e, Sarıgül'ün İstanbul mitinglerinden bir tanesi gerçekleşti. E, Oğul Aktuna olarak bu mitingi nasıl değerlendiriyorsunuz ve mitingden sonraki süreci nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, Bence güzel bir miting oldu. Yani seneler sonra Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul'da e, kalabalıkları topladığı ve e, yerel seçimlerde ciddi mesajlar ver- verdiği bir mitingti. Değişik e, <clears throat> gruplardan insanların da mitingde katılımcı olarak yer alması gerçekten ilgi çekiciydi. E, yani sağ seçmen diye nitelendirebileceğimiz, mütedeyyin diye nitelendirebileceğimiz kesimler de e, bu mitinge ilgi göstermişti. Bu beni sevindirdi. Çünkü e, ben inanıyorum ki İstanbul'u, Ankara'yı ve Türkiye'yi kazanmak istiyorsak e, her çeşit seçmenden oy almamız bir mecburiyet haline gelmiş durumda. E, bunun dışında Sayın Sarıgül'e de bayağı bir ilgi gösterildi. E, kendisinin kişisel e, olarak e, halk üstünde bir etkisinin olduğunu e, gözlemledik. E, bütün bu açılardan baktığımız zaman başarılı bir miting olduğunu düşünüyorum. İnşallah sandığa yansır.
Peki e, meydanda vermiş olduğu belediye başkanı adresini kendi üzerinize aldınız mı yoksa başka bir pencereden bakıyor musunuz şu anda?
E, ben aslında e, verdiği mesajlarda direkt acaba bana mı söyleniyor ya da başkasına mı söyleniyor diye bakmadım pek. Çünkü ben Sarıgül'ün bizim bu on beş aday adayından birini işaret ettiğine inanmıyorum. Ben kendisinin e, kafasındaki ideal belediye başkanı nasıl olmalı felsefesini yansıttığını düşündüm. E, ve o felsefe içinde tanıttığı insan ilkeleriyle, çalışma standartıyla bana uyuyor. Yani sabahları altıda belediyeye gelsin diyor. Gece on birlere kadar çalışsın diyor. Sokak sokak gezsin diyor. Halkla iletişim kursun diyor. Odasında oturmasın diyor. Ee, büyüklerine saygı göstersin. Küçükleriyle sevgi içinde yaşasın diyor. Örgütüyle uyumlu olsun diyor. Halkıyla çok uyumlu olsun, sevilsin diyor. Hep hizmet etsin diyor. E bu özellikler bizim zaten ana felsefemizi oluşturuyor. Biz bunun için aday olduk, aday adayı olduk ve Bakırköy'e bunlar için hizmet etmek istiyoruz. E bu pencereden bakarsanız tabii e, benim hoşuma gitti böyle bir belediye başkanı e, tanımı. E, ama ben tekrar söylüyorum, ben Sayın Sarıgül'ün kişisel olarak bütün adaylara eşit mesafede durduğunu e, ve bu sürecin sonunda seçilecek adayla da bu yolu yürüyeceğine inanıyorum.
Peki bu e, aday adaylığının e, belli olmaması, daha doğrusu C H P'nin adayı daha belirleyememesi Bakırköy'de sizin e, Bir sıkıntıya düştüğünüzü gösteriyor mu yoksa normal bir süreç mi bu?
Ben normal bir süreç olarak görüyorum. Sıkıntıya niye girsin? Çünkü şu anda bütün aday adayları özveriyle çalışmalarına devam ediyorlar. Ee, ve şu anda Türkiye tam bir seçim havasına girmiş de değil. Ne yazık ki bu son on yedi Aralık olaylarından sonra Türkiye'de aslında bir e, konjonktürel anlamda farklı bir noktaya gitti. Yani şu anda sokaklara baktığımız zaman A K P'nin de pek bir çalışma yaptığını göremiyoruz. Onların da aday belirlemede beklediklerini görüyoruz. Ee, yani seçim öyle bir şeydir ki bir hava yaratılması lazım. Yani gündem seçim olduğu zaman hareket başlar. Şu anda daha hareket başlamadığı için adayların daha açıklanmamış olması o kadar da bir sıkıntı yaratmıyor. Ama şu da bir gerçek ki seçim tarihi otuz Mart olduğu için zaman daralmakta. Bundan dolayı da ben bu sürecin daha da uzamasının ben partiye de ülkeye de yararlı olacağı kanısında değilim.
Peki yaklaşık yedi sekiz aydır e, çalışmalarınızı sürdürüyorsunuz. E, Bakırköy ilçesinde gitmediğiniz sokak kaldı mı diyeyim?
Vallahi hala var. Gerçekçi olmak gerekirse. Çünkü Bakırköy o kadar da ufak bir yer değil. iki yüz yirmi bin insanın yaşadığı, on beş mahallesi olan, bu, bu her mahallede tarihi köklü mahalleler bunlar. Yani, e, öyle yeni kurulmuş bir belediye olmadığı için e, girdi çıktı sokakları, değişik dernekleri, sivil toplum örgütleri çok olan bir bölge. E, girmediğim yer hala var ama şunu da söyleyebilirim. yüzde seksenin üstünde bir e, alanı şu ana kadar bitirdim. Yani dernek bazında, muhtarlık bazında, esnaf bazında e, ve e, meskul mahal bazında yüzde seksene yakın bölgeye girdim. Daha var ama girmediğim bazı bölgeler. Şu anda da onlarla zaten ilgileniyorum. Amacım da bu ayın sonuna kadar onları da bitirmek.
Ayın yirmi beşinde e, bir ön seçim gibi bir durum söz konusu C H P içerisinde.
Evet.
E, şansınızı ne görüyorsunuz?
Ee, bu C H P'deki ön seçim e, belediye başkan adayları ile ilgili değil, meclis üyelikleriyle ilgili olacak. Ee, belediye başkan aday adaylıklarında da ön seçim olsun isterdim. E, çünkü ben bu altı aylık uzun çalışmam içinde sadece kamuoyu yoklamalarından değil, ön seçimden de çıkmam gerektiğine inanaraktan çalışmamı öyle planladım. Ve e, bir olası temayül yoklaması için bütün üyelerle tek tek bağlantıya geçip kendimi tanıttım. Bireysel olarak her biriyle tek tek konuştum. Kimisiyle telefonla, kimisiyle yüz yüze ve projelerimi dahi hepsine tek tek ilettim. Her çıktığım televizyon programını kendilerine S M S attım. Her verdiğim gazete röportajını bilgilendirdim ve üyelerimizle çok iyi bir bağ kurduğuma inanıyorum. Ee, gönül isterdi bir temayül yoklaması olsun. Oradan da çıkmak benim için ayrı bir gurur kaynağı olur. Ama bizim aldığımız haberlere göre bu yirmi beş yirmi altı Ocak'ta meclis üyelikleri için yapılacak bir temayül yoklaması olacak. Ee, orada da e, meclis üyesi aday adayı arkadaşlarıma da bol şans diliyorum.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.